Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız.
Ben
Yayını Rize Muradiye'den doğup büyüdüğümüz yerden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Sultan Kazdal abimiz var.
Kazdal.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Sultan abi?
İyi Allah'a şükür.
Allah sağlık versin. Miraç T V yayınındasın.
Amin cümlemiz.
Yayınları izliyor musun?
İzliyoruz.
Eyvallah. Ee, yaş kaç bu arada?
Yaş yetmiş bir.
yetmiş bir. Sultan Kazdal abi kimin oğlu?
Uzun Hüseyin'in oğlu.
Allah rahmet eylesin. Rahmetli babam çok uzun uzun muydu?
Uzundu biraz ama o kadar da uzun değildi yani.
Onu. He, ama namı
Ee, yaşlandığı zaman da ben ondan uzunuydum.
öyle mi? He, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Kaç kardeşsiniz Sultan abi?
Amin işte. Biz yedi kardeşiz.
Yedi, yedi kardeş.
Ee, aslında sekiz kardeşiz. Bir tanesi ölmüş dokuz yaşındayken.
Ölen Allah rahmet eylesin. Evet.
Ben onu tanımıyorum. En büyük abimiz.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Ee, diğerleri işte iki tane ablam ölmüş. Diğerleri sağdır.
Allah rahmet eylesin. Allah sizlere sağlık versin. Ne işle uğraştın?
Ben karayollarından e, emekliyim. Karayollarında çalıştım.
Karayollarında.
E, orada sürücü operatörüydüm.
Çok güzel. Kaç çocuk var?
Dokuz tane çocuk var.
Maşallah. Allah bağışlasın. Torun kaç tane var?
Aha. yirmi dört tane torun var.
yirmi dört. Bazıları sayısını bilmiyor ama sen biliyorsun maşallah.
E, sayılarını biliyorum.
Hanım e, kimin?
Benim hanım e, Husiga derler burada.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin kayınpederim.
E, kayınpederine, Hüseyin amcaya
Onun kızıyla, ufak kızıyla evliydim ben.
Allah e, onlar rahmetli oldu değil mi?
Evet, iki bin dokuzda rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Peki hala ne söylemek istersin sizi tanıdık eş dostlar sevdiklerine buradan? Şunu meşgule alalım. Yayını
Vallahi herkese
meşgule alalım.
selam, herkese selam ederim.
Herkese
Sağlık, sıhhat dilerim.
yaş çabuk geçti mi?
E, tabii ki yaş çabuk geçti.
Evet. Ha, evet.
Benim oğlum o.
Ha, maşallah maşallah ya. Oğlum e, nereye gidiyor öyle? <laughs> Evet.
Müdürüm çay demlemişik.
O da Zami Dağı Çay Fabrikası müdürüdür o.
He. Gel çağır. Neydi?
Gelecek gelecek.
Açık Barış Barış.
Ha, neyse. Evet. Ee, buradan başka söyleyeceğim mesajım var mı?
Burada ne söyleyeyim ya? Eskiden mesela buralar daha şenlikliydi. Buralarda e, rahmetli senin babanın dükkanı vardı. Oralara çok kalabalık idi.
Allah rahmet eylesin.
Burada üç dört tane bakkal vardı bu merkezde. Kaleke Camisi'nin yanında. Şimdi ise bir, bir tane kalmış. Bir tane de bir marketimiz var burada işte. Mevlana Market.
Yani eskiden daha kalabalık, şimdi millet gurbette orada burada değil mi?
Eskiden e, burada kahveler falan vardı. Arkadaşlık vardı, dostluk vardı. Akrabalar birbirine gidip gelirdi. Bu televizyonlar falan yoktu.
Evet.
E, o zamanlar komşuluk çok iyiydi.
Hep birbirine gidip gelirdik. Bir akşam birinin evine, diğer akşam birinin evine.
Eyvallah. Sağ olasın.
Ve şimdi,
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
şimdi ise herkes düşmüş geçim derdine, kendi sıkıntısının derdine. Arkadaşlık, dostluk aşağı yukarı kalmamış yani.
Evet. Buradan sevdiklerine bir selam söyle son olarak izleyenlere.
Beni izleyen, dinleyenlerin hepsine selam ederim.
Eyvallah.
Hayırlı ömürler dilerim onlara.
Sağ olasın. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin cümlemize.
Ee, yayınlarımız konusunda ne söylemek istersin yayınlarımız konusunda?
Vallahi yayınlarını ben e, izliyorum ama tam olarak televizyondan olmadığı için biraz ha,
Şeyden, e, YouTube kanalımızdan, T V kanallarından da bunu izleyebiliyorsun. Facebook, Instagram vesaire.
ha,
Bazen diğer e, yayınlarımız farklı kanallarda da yayınlanıyor.
hı,
Ama YouTube kanalımızdan devamlı izleyebilirsin bunu. Bunlar arşiv diyoruz yani.
ha.
Ölen insanlarımızı, onları da rahmetle anıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sana Allah sağlık sıhhat versin.
Ben teşekkür ederim. Amin cümlemize.
Değerli izleyiciler, yani Rize Muradiye'den doğup büyüdüğümüz yerden gerçekleştirdik. Sultan Kazdal abimizle. Çünkü maşallah yaşını göstermiyor, formunu koruyor değil mi? Evet, formunu koruyor. Selamlar, sevgiler. Kameraya bir yakışıklı salla. Kameraya sallıyorsun. Teşekkürler.